önümüze bir şey koyuyorlar da hani C H P olarak bunun içine atlıyoruz. E, bunun e, hiç önünü arkasını sağını solunu dokun gözetmeden, dikkate almadan e, bilmediğimiz bir sürecin parçası oluyor da değiliz. E, evet, bir e, şey yaşanırsa, e, bir çözüm süreci yaşanırsa, e, P K K kendini feshediyorsa, e, bir komi-, biz her zaman e, böyle bir süreç olacaksa bunun e, meclisin dahil edilmesi, diğer parti yapan, yap, devam eden sürece diğer partilerin e, bilgilendirilmesi e, gerektiğini zaten hep savunduk. Çünkü ötekisi daha riskli. Yani şimdi şöyle söyleyeyim, A K P ve şu an M H P'de arka kapı diplomasi yapıp büyük güçlerle anlaşıp e, kamuoyunu, diğer partileri, yani meclise temsil edilen e, partileri bilgilendirmiyorsa bu daha riskli. E, en azından biz neyin ne olduğunu öğrenmek için zorlarız hükümeti e, bu sistem içinde kalarak.
Peki masada ne olduğuyla ilgili şu ana kadar alınan kararlarla ilgili bir bilgilendirme noktasında netlik var diyebilir misiniz? Yani biz de vatandaşlar olarak merak ediyoruz. Silah bırakılacak. Başlık bu. Elbette ki hepimiz bunu istiyoruz ama sonrasında yükselen sesler arasında neredeyse Birleşik Türkiye Cumhuriyeti'ne kadar süreci taşınabilir noktaya getirdiler. Bununla ilgili sizin endişeleriniz var mıdır ve nasıl önlemler düşünüyorsunuz masada?
Bakın hani Türk-Kürt meselesi Orta Doğu coğrafyasıyla ilgili bir sorundur ve her zaman e, akıllı ve uyanık olmak zorundasınız. Yani bu, bunu söylemeye gerek yok. Cumhuriyet Halk Partisi olarak hani yüz yıllık, yüz küsur yıllık bir parti e, kadroları var. Hani biz Orta Doğu'yu çok yakın takip ediyoruz. Dolayısıyla da hani bölge dinamikleri e, nereye doğru gidiyor, e, neler oluyor, bunun Türkiye'ye yansımaları ne olur, bunların çok farkındayız. Dolayısıyla da şöyle bir e, şeyi de düşünmeyelim. Hani e, ya bir sürü şey yaşanıyor. E, C H P ve işte hükümet bir şeyin içine daldı, Türkiye bölünecek falan. Hayır, bir defa bir özgüvene sahip olacağız. Türkiye bu bölgenin Erdoğan'a rağmen en güçlü ülkesidir. Yani ordusu Türkiye'den daha güçlü bir ülke yok burada.
Evet.
Yani Irak mı güçlü, Suriye mi güçlü, İran mı güçlü, Ürdün mü güçlü? Amerika on bin kilometre öteden gelip ne Türkiye'yi bölebilir ne de başka bir şey yapabilir. Bize bir şey dayatabilir. Buna en önce C H P karşı çıkar. C H P karşısına dikilir. Yani öyle federasyondu, özerklikti falan onlar Suriye'de bile olmuyor. Ben size söyleyeyim. Yani Suriye'de El Şara direniyor. Yani bırakın siz Türkiye'yi.
Evet.
Evet, P K K Türkiye'ye karşı bir savaş açtı. Binlerce insanın hayatına mal oldu ve elde ve istediğini elde edemedi. Dolayısıyla biz bu özgüvenle hareket etmek zorundayız. Varsa bir şey getirin. Konuşmaktan bir şey olmaz. Der ki herkes eteğindeki taşı döksün. Bir görelim. Ee, şu ana kadar A K P bizim en çok eleştirdiğimiz kısmı da bu. Ee, kapsamlı, e, bir yol haritasını tam olarak sunmadı. Yani tabii ki biz de e, bu konuda dikkatliyiz, kuşkuluyuz. E, hiçbir noktada A K P'ye e, bir e, sonuna kadar güven duyacak e, <laughs> bir ortam yok. Yani ben Erdoğan'a güvenerek hani iş yapılmayacağını tabii ki parti olarak herkes farkında. Siz, siz de bilirsiniz bunu. Biz de biliriz. O yüzden çok ihtiyatlıyız, çok dikkatliyız.
Evet.
E, bizi izleyenler de hani seçmenimiz de halkımız da e, uyanık ama özgüvenli olalım diyoruz.
Evet. Ee, Sayın Uzgel, daha önce C H P yine e, böyle bir süreç olduğunda, e, hatta Selahattin Demirtaş'la birlikte işte seçim sürecinde konuşmalar olduğunda net bir şekilde ayırmıştı. Yani P K K ile seçilmiş milletvekillerini, mecliste temsil edilen Kürt halkını net bir çizgiyle ayırmıştı ya da vatandaşa hissettirdiği buydu. Şu an gelinen noktada DEM'le P K K'nın sanki P K K ile ilgili alınacak kararlarda e, terör örgütü elebaşı Abdullah Öcalan'ın öne sürülmesi bambaşka bir iklim ve atmosfer yaratıldı. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani şöyle, bu hükümetin girdiği bir pazarlık süreci gerçekten de öyle. Orada da mantık şöyle işliyor e, sanırım. E, yani P K K'yı Öcalan kurdu. E, dolayısıyla Öcalan dağıtabilir. Hani onun sözünü dinler örgüt. Dolayısıyla Öcalan üzerinden, Abdullah Öcalan üzerinden e, yürütüldü e, süreç. Bence bu başka şekilde de yapılabilirdi ama dediğim gibi bu süreci bizim e, kontrol etmemizin imkanı yoktu. Sonuçta M H P, A K P e, iktidarı e, başlattı ve yürüttü. Evet, şu an e, bir sembolik, e, aslına bakarsanız kimseyi de çok fazla ikna etmemiş olan bir silah hani yakım e, süreci var. E, bazı ifadeler var. Onun dışında herhangi bir şey de görmedik tabii ki. Yani P K K'nın böyle kapsamlı bir e, program dahilinde silahlarını teslim etmesi, Türk güvenlik güçlerine vesaire, e, bunu görmüyoruz. Bir pazarlık süreci devam ediyor. Bunu da biz çok yakından takip ediyoruz. Dediğim gibi ya böyle bilmediğimiz bir şeye atlamış ve onu sonuna kadar da açık çek vermiş değiliz kimseye. Dolayısıyla da sürecin her noktasında C H P e, dikkatlice gözetleyip, gözlemleyip gerekli verilere sahip olarak e, bu şeyi, e, yaşadığımız bu süreci e, takip ediyoruz. E, farkındayız ne olup bittiğinin.
Evet. Sayın Özel az önce bir tweet paylaşmıştı. Ben de aktardım izleyicilerimize. Özellikle Hakan Fidan üzerinden. E, kronolojik olarak Hakan Fidan'ın izlediği stratejik dış politikadaki hataları e, kısaca özetlemişti. Size bu noktada sormak isterim. Şimdi daha önce liyakatsızlıktan sebep diyebilir miyiz? Dış politikamızla ilgili bu kadar söz hakkına işte Amerika'dan bir büyükelçinin ya da herhangi birinin karışabilmesi mümkün müydü? Ee, bunu nasıl değerlendirmek gerekir? Bu da Türkiye'nin e, geldiği noktada Orta Doğu'daki gücünü ve varlığını etkileyebilir mi?
Şöyle, Türk dış politikası bir süredir geri çekilme halinde. Ee, onu bir te-, o tespitle başlayalım. Yani e, geçmişteki iddiaların çoğunu terk etti Türkiye. Mesela Doğu Akdeniz'de esamesi okunmuyor Türkiye'nin. Ee, daha çok e, yani bunu tabii günlük deyime çok fazla çevirmek istemiyorum doğrusunu isterseniz, böyle çok hani dış politika alanını biraz daha hani korumak lazım diye düşünüyorum. Ama e, kendinden vererek e, dış politika yapma dönemine girdi Türkiye. Yani biraz daha boyun eğici bir, mesela e, şimdi Amerikan Büyükelçisi olur olmaz laflar ediyor ve çok konuşuyor ve sık konuşuyor. Bir büyükelçiler bu kadar çok konuşmazlar.
Evet.
Ee, büyükelçiler o ülkenin tarihini vesaire, geçmişini, siyasal sistemlerini vesaire yorumlamazlar. Bu onların işi değildir. Yani inanın mesela C H P iktidarda olsaydı o büyükelçi bunların hiçbirini söyleyemezdi. Bu böyle bir açık çek yoktur. Yani bir büyükelçi, ben bu, bu ülkedeyim. Her, çok dikkatli konuşur büyükelçiler. Az konuşurlar. Hani kamuoyuna bir defa seslenmezler.
Evet.
Onların işi değildir. Yani Türkiye'nin siyasal rejimi üzerine e, yorum yapacak insanlar değildir. Burada Dışişleri Bakanlığı Sayın Hakan Fidan e, bizim partimize e, çatacağına, laf söyleyeceğine iki cümleyi o büyükelçiye etseydi, o büyükelçiyi Dışişleri Bakanlığı'na davet etseydi de sen hangi Osmanlı e, millet sisteminden bahsediyorsun diye bir ayar verseydi biz bunu beklerdik. E, Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin birinci partisi. Dolayısıyla da hani bizimle uğraşmayı bıraksınlar, bölgedeki jeopolitik dengelere biraz dikkat etsinler. Büyükelçinin böyle hani ağzına gelen her sözü söylemesi karşısında biraz daha dik dursunlar, sağlam dursunlar.
Evet, peki istenmeyen kişi ilan edilebilir miydi? Hani süreç böyle olsaydı işte persona non grata yapılabilir miydi büyükelçiye ya da nasıl bir yol izlenmeliydi?
Yani şöyle, bu çok ağır olur. Hani bunu önermem ama en azından Büyükelçi e, şeye, Dışişleri Bakanlığı'na çağrılıp e, bu sözlerine bir açıklık getirmesi.
Evet.
Yani bu şeydir, bir uyarı anlamına gelir. Orada ne söylediğiniz önemli değildir. Yani çok fazla. E, bir şey, bak haddini aşıyorsun, hani sınırı geçiyorsun. Hani bir bulunduğun ülkenin hani iç siyasal yapısı, tarihi, geçmişi, olumlu ya da olumsuz. Çünkü her bir cümle bir yere gider. Hele hele Orta Doğu yeniden yapılanıyorken tutup e, millet sisteminden bahsetmek büyükelçiye düşmez. Çünkü bu kafa karıştırıcı olur. Onun işi değildir. Yani Osman, Osmanlı millet sistemini bırakın tarihçiler tartışsınlar. Yani büyükelçinin işi değil ki bu.
Evet.
Yani bu Türkiye, yani Türkiye ile Türk-Amerikan ilişkilerinde bir sürü sorun var. Mesela e, F otuz beş paralarını kaptırdık. Büyükelçi onları ne zaman ödeyeceğini söylesin falan. Hani e, bu, bunlar onun işi. Osmanlı sistemini tartışmak değil.
Evet. Peki Afganistan, Suriye söz konusu olduğunda e, din kardeşliği üzerinden seslerin çok yükseldiğini biliyoruz Türkiye'de. Dış politika açısından soracağım. Gazze'de bir insanlık dramı yaşanıyor. E, Türkiye'nin bu noktada dış politikada duruşunu nasıl sergilersiniz? İsrail'le işbirliği devam ediyor ki son alınan karar sanıyorum iki gün önceydi. Orada bir yaptırımlar yapılacak ama onun dışında bugüne kadar sokaklarda din kardeşliği adı altında yükselen bütün seslerden ziyade arka kapıda, yani arka bahçesinde bu işlerin İsrail'le işler devam ediyordu. Bunun yönetimini doğru buluyor musunuz dış politika olarak? Yani stratejik ve Türkiye doğru yönetti bu süreci diyebilir misiniz?
E, ya samimiyetsiz buluyorum. Yani doğrusu yanlışı bir tarafa, samimiyetsiz buluyorum. Şimdi bakın Türkiye'de e, hani siyasal İslamcılar e, Filistin meselesinin kendilerinin sahibi olarak görürler ki doğru değil. Yani Filistin sorununa sahip çıkan Türkiye'de soldur, sol harekettir.
Evet.
Onlar sonradan devreye girdiler. Oradan bir meşruiyet üretmeye çalıştılar. E, ama burada bile samimi davranmadılar. Bakın e, ş, ş, şey e, iki bin yirmi üçte başladı e, olay. Aylarca ve aylarca kamuoyu baskısı gelinceye kadar e, İsrail'le ticaret devam etti. Hiç şey yapmadılar. Hatta hükümete yakın şirketler İsrail'e e, bomba yapımında, e, silah yapımında kullanılan malzemeyi sattılar. E, o yüzden de bizim karşı ve hükümet, bakın kamuoyu baskısı olmasa, muhalefet bunu gündeme getirmese A K P buna devam edecekti. Problem o. Yani hem bir taraftan diyeceksin yüksek, şöyle konuşmaya gelince yüksek perdeden konuşma, iş yapmaya gelince çaktırmadan el altından iş yapma. Bu A K P dış politikasının hikayesidir. Yani bakmayın siz öyle büyük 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 laflar ettiklerine falan. Sonuçta hani birçok açıdan aslına bakarsanız İsrail'in işine yarayacak işler yapıldı. Türkiye'de mesela ya C H P'nin e, İsrail'i kınayan yürüyüşüne izin vermediler. Bırakın şeyi yani bu şeyi sönümlendiriyorlar. Yani İsrail karşıtlığını Türkiye'de kontrol ediyor A K P. İsrail'e yaptığı en büyük katkılardan bir tanesi odur. Dediğim gibi el altından hala ticaret, yani dolaylı yollardan işte şey değiştiriyorlar, bayrak değiştiriyorlar, liman değiştiriyorlar falan. Dolaylı bir şekilde ticaretin devam ettiğini biliyoruz. O yüzden de kimseyi kandırmaya çalışmasınlar. Biz deşifre ettiğimiz için bu kadar kızgınlar, bu kadar hızlı şey, sert karşılık vermeye başladı Dışişleri Bakanlığı. Yoksa yani şöyle bir tür suçüstü yakalanma e, telaşı var diyeyim.
Eyleme dönüşmemiş söylemler vardı. Zaten Hakan Fidan'ın da bugün yine tweette de bahsedildi geri adım atması.
Kesinlikle.
Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nde biliyoruz ne kadar güçlü bir Yahudi lobisi olduğunu, orada İsrail'in ne kadar kuvvetli olduğunu biliyoruz. Temsilciler Meclisi'nde olsun, oradaki organizasyonu olsun. Amerika'da bile büyük eylemler yapılabilirken burada bu eylemlere izin verilmemesi zaten samimiyetsizliğin herhalde vatandaşa yansımış haliydi. Ama bunu yine dillendirebilen muhalefetti diyebiliriz herhalde bu noktada.
Tabii ki. Yani biz, biz dile getiriyoruz bu eleştirileri, biz gündeme getiriyoruz. Yoksa şöyle üstünü örtmeye çalışıyor. Yani yüksek sesli, hani böyle hoparlörle konuşarak e, aslında arka plandaki işbirliğini çaktırmadan devam ettirmeye çalışıyor. Yaptığı şey bu A K P'nin. Biz bunu açığa çıkarınca da bu sefer hani suçüstü yakalanmışlığın telaşıyla e, saldırgı, saldırgan olmaya başlıyorlar. Çünkü şey kamuoyu önünde saklamaya çalıştılar hani bu işbirliğini. Biz ama ne yapıldığını fark ettiğimiz için, onun farkında olduğunu bildiğimiz için hani bunu birçok yerde gündeme getirdik. Bu Bogota'da yapılan toplantıda da, yani Lahey grubunun yaptığı toplantı, altı tane madde vardı. E, oraya iki tane şey maddeye şart koydular. Bizim buna bir itirazımız yok ki. Yani niye şart koydunuz demiyoruz. Niye imza, şart koyduğun şeyi niye imzalamadın diyoruz. E şimdi kalkmış biz katılmaya karar ve on beş gün sonra katılmaya karar verdik diyor.
Evet.
E zaten şart koymuşsun, katılsaydın o zaman. Biz, biz gündeme getirdiğimiz için, baskı, üzerine baskı uyguladığımız için kabul etmek ve ilan etmek zorunda kaldılar. Yoksa Hakan Fidan geçiştiriyordu. E biz zaten bunlara uyuyoruz. E uyuyorsan imzala o zaman, katıl.
Evet.
E, dolayısıyla da bu e, şeyi e, yani tipik A K P oyunları bunlar. Yani biz, biz ezberledik. Yani bizim için <laughs> yabancı değil, şaşırtıcı değil. Ama kamuoyuyla da paylaşıyoruz bu bilgileri.
Evet, Sayın Uzgel, son bir sorum olacak. Ee, şimdi Terörsüz Türkiye başlığı adı altında oluşturulan komisyona katılacak isimler C H P'den belli mi, konuşuluyor mu, nasıl değerlendiriliyor? İşi bilenler, uzmanlar, tarihçiler mi, kimler? Ee, nasıl bir çalışma var C H P'de, sizin bilginiz var mı?
Ya, tabii ki çalışılıyor. Hani konuyla zaten daha önceden kurulmuş bir ekip var. Hani hukukçulardan oluşan bir ekip, hukuki boyutu.
Evet.
Çünkü P K K silah bıraktığında işte bir kısmının buraya gelmesi, yani e, eylemlere katılmamış olanların buraya gelmesi ve bunların hani bunlara yönelik bir yönelik bir hukuki sürecin olması lazım. Bu insanların hayata katılım kazandırılması lazım. Çünkü orada bırakırsanız hani bu dünyanın her yerinde sorundur. Bunu söyleyeyim. Yani e, eline silah alıp daha çıkmış insanlar bir tek bizde olmuyor. Bir tek biz yaşamadık dünyada bu sorunu.
Tabii.
Terör her yerde bir sorundu. Bunları e, örgüt dağıldıktan sonra ne yapacak? Bu sefer hani kriminal olmaya başlıyorlar. Çünkü iş, iş yok, güç yok.
Evet.
Hani başka bir, bir şey bilmiyorlar. Dolayısıyla bunların hayata kazandırılması gerekiyor. E, bunun için de hukuksal düzenlemeler lazım.
Hani buralarda ciddi çalışmak gerekir. Bu devlet ciddiyetiyle yapılması lazım gerçekten bunların. Partizanlık peşinde değiliz. Buradan hükümeti zayıflatmaya da, hani prim kazandırmaya da çalışmıyoruz. Amacımız hani bu sorunun e, makul, hukuk içinde şeffaf bir şekilde çözülmesi. Bir daha P K K diye bir şey olmasın. Bir daha hani P K K eylem yapmasın ve kimse ölmesin. Hani hikaye şeyimiz bu. Hani temel hedefimiz bu.
Evet.
Huzur içinde yaşayalım. Yani sokağa çıktığında burada bomba patlamayacak. Çocuğun askere gittiğinde P K K saldırısına uğramayacak. Hani bu, bunu bilmek hani önemli bir şey. Burada da üniter, üniter devlet yapısından asla, bunu da üniter devlet yapısından asla taviz vermeden gerçekleştirmek. Hedefimiz ve amacımız budur.
Evet, diliyoruz ki bu politikada sizin de dediğiniz gibi sadece anlık üç beş yıllık hükümet değil de bir devlet politikası olarak çok uzun yıllara yayılır ve hangi hükümet gelirse gelsin bu politikayı e, terörün tekrar hortlamaması adına sürdürebilir. Sayın Uzgel, çok teşekkür ediyoruz aktardığınız bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar. Kolay gelsin.
Teşekkürler. Değerli izleyenler, evet, bir yanda açılım süreciyle ilgili konuşmalarımız da devam ediyor. Ee, uzmanlara danışıyoruz, uzmanlardan bilgilerini alıyoruz. Ee, ne olacağı ile ilgili. C H P masada olacak. Az önce Sayın İlhan Uzgel'in de söylediği üzere C H P masada olacak ama şartları var. E, komisyon hazırlanıyor. Bir kez daha not alalım. E, hukukçulardan meydana gelen bir komisyon çalışması olduğunu söyledi. Tekrar terör örgütlerinin silah bıraktıktan sonra e, kazandırılmasıyla ilgili, yani özellikle sadece Türkiye'de değil dünyada da böyle işlediğini söyledi durumun. Sayın Uzgel'den bilgileri aldık.